Selam arkadaşlar, bakın sonbahar geldiği için harika fincanlar gelmiş. Size biraz göstermek istiyorum. Böyle galiba şekerlik bu ama çok tatlı, mantar şeklinde. Şu kupaya bakın ya, çok güzel. Çok güzel. Özellikle buna bayıldım. Çok güzel. Tuzluk. Bu fincanlar ne peki? Harika ürünler gelmiş. Şöyle bakar mısınız ya? İçim açıldı. Gerçekten harika. Nevresim takımının güzelliği. Bilmiyorum, çok beğendim bu. <laughs> Bu reyon çok güzel olmuş gerçekten. Arka tarafa bakalım. Hmm, fincana bakın. Selam arkadaşlar. Bugün kendimle bir gün geçirdim. Gerçekten çok iyi geldi ve çok güzel geçti. Penguen Kitabevi'ne de gitmiştim. Birazcık size oradan çekim de yaptım aslında. Sonra kamerayı açmayı hemen unutmuşum ve kendi kendime dolaştım durdum diyebilirim. Mağazalar falan gezdim. Ee, böyle şimdi eve geldim. Birkaç bir şey aldım. Aldıklarımı göstereceğim. Bu video böyle vlog tadında ilerlesin istiyorum. Artık neler olur bilmiyorum videonun içinde ama böyle genelde aldıklarımdan oluşur gibi düşünüyorum. Bakalım. Öncelikle Gratis'e girdim. Oradan iki tane böyle ruj aldım. Aslında dudağımda bu var ama çok kırmızı çıktı. Bu kadar kırmızı beklemiyordum. Sildiğim halde e, bayağı kırmızı. Aslında rengi o kadar kırmızı değil ama e, böyle bir ruj aldım. Bu ne olarak geçiyor? Lipstick ruj diye geçiyor. E, böyle olduğunu bilmiyordum bu arada. Ben normal ruj gibi düşünmüştüm ama bu şekildeymiş. Böyle olduğunu bilmiyordum. Kokusu çok güzel. Sürerken fark ettim. Şöyle elime süreyim ama gerçekten bende böyle çok kırmızı durdu.
Bilmiyorum kullanabilir miyim? Çok az sürmem gerekir belki de. Dudağımdaki ruj şu anda silmeye çalıştım ama çıkmadı. Sonra bir tane de böyle bir ruj aldım. Aslında çift taraflı ruj ve dudak kalemi olarak geçiyor. Beaulis markasının. Bir tarafı böyle ince. Bir tarafı bu çok uygun fiyatlıydı. elli T L falandı. Bir tarafı da bu şekilde. Hemen bir deneyelim şu kalın tarafını. Elimin üstüne sürelim. Renk tonları o kadar aynı ki. Yani ben çok bilemedim. Orada da tester yoktu. Yani bakın. Çok aynı gibiler. Biraz daha pembe. Şöyle hafif renklerini aldım. Bir tanesi pembe, bir tanesi kahverengi gibi. Neyse artık kullanırız. Çok az sürerim belki de. Bu ikisini aldım. Çok uygun fiyatlıydı. Sonra Rossmann'a girdim. Oradan bu ürünü aldım. Bu çok işe yarıyor gerçekten. Biz buraya taşınırken bunu her yerde kullandım. Yere düşen boyalarda kullandım. Çıkmayan, cama yapışan boyalarda kullandım. Sonra kireçlerde falan kullandım. Hani bu gerçekten hem çizmiyor hem de çok başarılı bir ürün. Şöyle göstereyim. Yüzey temizleme malası tek şekilde satılıyor. Bundan iki tane aldım. Birisini kendime yedekledim. Çünkü buraya taşınırken gerçekten bayağı kötü yaptık onu. Onu atacağım. Yenisi eklendi diyebiliriz aslında. Bir tanesini anneme aldım. Bir tanesini kendime aldım. Ve yedek bıçakları var. Onu da aldım şöyle. Gerçekten çok iyi. Hatta ben bunu ocağımda kullanıyorum. Herhangi bir yağ lekesi oluyor da yapışıyor böyle yanarak tabii ki. Bilirsiniz yani cam ocak kullanıyorsanız eğer. Bununla resmen ucunda jilet gibi bir şey var zaten, bu başlığı jilet. Çok güzel bir şekilde çıkartıyor. Hiç böyle telle falan olmama gerek kalmıyor. Ve asla çizmiyor. Camlarda falan kullandım, fayanslarda kullandım, parkelerde kullandım. Yani her yerde kullandım. O yüzden çok güzel bir ürün. Hem de indirime girmişti. Normalde yüz altmış lira yüze düşmüş. İki tane aldım o yüzden. Bu bıçaklar da yetmişti. İçinde bayağı var bunun. beş tane var. Bayağı yeterli olur gibi. Hepsini kendim aldım. Reklam değil söyleyeyim. E, sonra kendime üst aldım. Çünkü ben böyle polar giymeyi çok seviyorum kışın. Ve görmüşken neden almayayım dedim. <laughs> Ve aldım. Şöyle bir tanesi siyah. Ayakta göstereyim. Şurada şöyle bir detayı var arka kısımda. Şurada bir detayı var. Çok tatlı duruyor. Böyle bir kışlık. İçi de böyle polarlı. Kendime almış oldum. Siyah. Her şekilde giyilir. Çok da tatlı durdu üstünde. Zaten videolarda görürsünüz. Bir tane daha aldım. O da kırmızı. Ne göstereyim. Aslında kırmızı değil. Böyle birazcık bordo rengi gibi. Ama şu an mesela kamerada kırmızı çıkıyor. Aslında daha koyu bir renk. Kendime yakıştırdım. <laughs> O yüzden bunu da aldım. Bu da yine içi kalın. Bu şekilde. Yani kışın ben böyle şeyler giymeyi çok çok seviyorum.
Yani içine bir atlet, üstüne bu yeterli geliyor. Gayet de güzel, sıcacık ve evde falan da giymeyi sevdiğim için böyle bir tane bu renk. Bir de genelde siyah seviyorum. Ama iki tane almış oldum. Çünkü birazcık indirim vardı bunlarda da. Bunları da zaten videolarda giyerim ve görürsünüz. Aldıklarım şimdilik bu kadardı. Umarım severek beğenerek izlemişsinizdir. Ara ara böyle aldığım şeyleri bu videoda göstermeyi <laughs> düşünüyorum. Bakalım bu video ne zaman biter. Görüşürüz. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Günaydın arkadaşlar. Günün hangi saati izliyorsunuz bilmiyorum ama Alparslan'ı okula bıraktım ve geldim. Önce bir örgü günlüğü vlogu başlattım. Uzun zamandır yapmıyorduk. Şimdi de başka bir vlog açıyorum ve size aldıklarımı göstereceğim. Alparslan'ı bıraktıktan sonra birkaç mağaza gezdim. Bir de biraz böyle sohbet etmek istediğim için kamerayı açtım aslında. E, bu arada <laughs> bu köşeyi görüyor musunuz? Örgü köşesi yaptım ve bu kurbağayı yeni ördüm. Onu da zaten e, örgü günlüğüm videosunda görürsünüz büyük ihtimalle ama her şekilde oturabiliyor. <laughs> Bu şekilde şu an oturdu. Kollarında ve bacaklarında tel olduğu için rahat rahat istediğim şekli verebiliyorum ona. Çok komik gözüküyor <laughs> bence. Neyse şimdi gelelim aldıklarıma. Öncelikle şöyle minik bir charm aldım. Çok fazla çeşidi vardı ama ben bunu beğendim. Bu şekilde. Çok tatlı geldi bana, bilmiyorum, anahtarlığıma takarım, çantama takarım ya da kalemliğime takarım. Çok hoşuma gitti. Bunu kırtasiyeden aldım bizim buradaki. Göstereceğim hiçbir şey reklam değil bu arada. Bu çok hoşuma gittiği için bunu almış oldum. Böyle şeyleri ben çok seviyorum. Sonra Alparslan oyun hamuru istemişti. Bir tane beyaz aldım. Bir de böyle dörtlü bulmuşken aldım. Çok oynamayı çok sevdiği için bunu aldım böyle görmüşken. Şimdi okuldan alacağım ya onu <laughs> göstereceğim ve çok sevinecek. Bunları da almış oldum. Oyun hamuru çok fazla tükettiğimiz bir şey gerçekten bizim. Bunları aldım. Sonra bir tane bana hediye gelen bir ürün var. Bu şekilde kitap okuma ışığı aslında bakarsanız. Göstereyim size. üç tane pille çalışıyor. İnce pille çalışıyor. Şöyle. Yani gündüz ne kadar belli olur bilmiyorum ama hatta burada kitabım var. Bu arada okuduğum kitabı biliyorsunuz zaten. Birkaç vlogda göstermiş olmam gerekiyor. Şöyle herhangi bir sayfasını açıp koyalım. Size de göstereyim. Çok memnun kaldım ben ışığından. Hiç rahatsız etmiyor ve karanlıkta gerçekten güzel, yani sadece kitabı aydınlatıyor ve gözüm acımadı. O yüzden çok başarılı buldum. Bayağı güzel olduğunu düşünüyorum. Eğer arayıştaysanız, almayı düşünüyorsanız bence alın, zaten uygun fiyatlı bir şey ve çok kullanışlı. Buradan da kapatıyorum. Çizik falan da değil bu arada benimkisi. Bazen çizik geliyormuş yorumlarda, bazen öyle görüyordum ben.
Bunu çok beğendim. Bu hediye gelmişti dediğim gibi bana. Yani hediye derken <laughs> Zuhal annem hediye almış bana. Söyleyeyim, marka falan göndermedi yani, bilginiz olsun. Bu da reklam değil. Her şeyde bunu söylemek zorunda kalmak çok gıcık bir şey ama yapacak bir şey yok biliyorsunuz. Yer değiştirdik şu an. <laughs> Bir de kırtasiyeden deneme amaçlı normal bir kağıda renkli baskı yaptım. Evde bunları ayarladım ve böyle bu şekilde baskı yaptım. Normalde buradan güzel gözüküyor ama yakından aslında bulanık. Yani görseller daha küçük olması gerekiyor bulanık olmaması için, ya da ben bu resimlerle biraz oynadığım için de olabilir. Bu şekilde buradakiler daha güzel çıkmış. Bir de bu sayfa var. En sevdiğim sayfa da bu bu arada. Aynı görsellerden de yanlışlıkla çıkarmışım ama sıkıntı değil. E mesela şuradaki görselle bunlar aynı aslına bakarsanız ama deneme amaçlı boyut farkı var birazcık. Bu şekilde bunları çıkarttırdım. Mesela burada böyle görseller daha net çıkıyor mesela. Ama ben kendi resimlerimi, Alparslan'ın resimlerini falan çıkarttırmak istedim. Ama bir daha gittiğim zaman güzel görseller seçip o şekilde çıkarttıracağım. Gerçekten çok güzel sticker niyetine bunları kullanabilirim diye düşünüyorum. Ajandama yapıştırmayı planlıyorum bunları. Bence, bence bayağı güzel oldu. Beğendim. Burada sticker dosyam var benim. İçinde bir sürü sticker var. Yine bu çıkardığım resimlerimi de buraya ekleyeceğim. Bunu biraz sonra gösteririm. Ayrıntılı da gösterebilirim ama üstünden de geçebiliriz videonun durumuna <laughs> bağlı. Bu bu şekildeydi. Böyle bir dosya altında bulunsun istedim. Bu benim okuma günlüğümdü. Ee, şöyle göstereyim. Eylül'de kalmışız. Ekim'i daha yazmadım. Böyle ilerliyor. Çok sade olduğunu düşünüyorum. Artık buna bir değişiklik yapma niyetindeyim. Bu bitene kadar da kullanmak istediğim için, yani şu kadar daha var. Bana iki bin yirmi altı iki bin yirmi yedide de yeter gibi düşünüyorum şu an. O yüzden buna devam edeceğiz. E, bunu da birazcık süslemek istiyorum bu sene iki bin yirmi altı yılında ya da Eylül'den sonra, Ekim'den sonra artık her ne <laughs> derseniz. Gerçekten çok sıkıldım böyle sade düzenden. O yüzden bir sürü sticker almıştım. Bu ajandamda da onu kullanacağız. Sonra yeni bir ajanda aldım. Hatta bunun ayrıntılı videosunu çektim ben. O yüzden çok ayrıntılı göstermeyeceğim. Sadece, e, şöyle bir üstünden geçelim istiyorum. Bu ajandamı aldım. Alıntı defteri yapacağım bunu. Çok güzel parlıyor. Bu arada şöyle göstereyim. Kenarları falan bayağı güzel. Kendime böyle süslü bir defter aldım aslında. Ama bunu alıntı defteri yapmaktan ziyade böyle hani her şey defterim yapsam, yani bütün her şeyi yapıştırdığım, e, günümü yazdığım, işte ne bileyim hani oluyor ya böyle <laughs> çöp defter diyorlar bazen. Öyle mi yapsam? Ama ona da kıyamıyorum. Hani alıntı defteri yapsam sanki daha mı güzel olur?
Onu bir düşünmek istiyorum. Bir tane daha defterim var. Belki onu dediğim gibi yaparız. Çünkü bunun sayfaları da güzel. Bu da benim alıntı defterim ama bundan çok sıkıldım. Çünkü içi beyaz olduğu için böyle beyaz istemiyorum ben ve artık böyle rengarenk süslemeler yapacağım için bunu başka bir defter yaparız. İşte abone sayılarımı yazarım, videolarımı yazarım, işte ne bileyim fikirlerim olur. <laughs> YouTube fikirlerim olur belki, video fikirleri. Onları belki yazarım diye düşünüyorum buna. Hani boşa gitmez. Bu da çok güzel bir çünkü defter. Bunu da böyle ayıralım. Bu defterim için çok heyecanlıyım. Bunu birlikte doldururuz belki sizlerle. Ondan sonra bu benim ajandam. Kullandığım şimdilik iki tane kalemi takmıştım. Bu kalemi bu arada yeni aldım. Belki size göstermiş de olabilirim. Göstermemiş de olabilirim. Bu renkte bir kalem. Benim bir de bu renk bir mürekkebim yoktu. Ben kırmızıyla siyahı karıştırıp kahverengi yaptım. <laughs> Ve bu kartuşun içine şırıngayla çektim. O kadar uydu ki size anlatamam. Yani boşu boşuna almama gerek kalmadı. Hemen bir tane deneyeceğim sizler için. Şuraya denemek istiyorum rengini görün diye. Bakın rengine. Çok güzel uymadı mı bu kalemle? <laughs> Bence çok çok güzel uydu. Kahverengi, böyle kırmızılı bir bordolu, bu tarz bir renge dönüştü. Çok beğendim. Bunu tamamen şans üzerine yaptım. Yani aslında kartuşun içinde çok az siyah vardı. Ben üstüne biraz kırmızı ekledim. Dedim ki kırmızı kalem olsun. Ama bu renk bu renge döndü. Gerçekten çok güzel <laughs> oldu. Anlam şöyle göstereyim. Bayağı bir doldu bu sene. Bir şeyler de yapıştırdım. Çünkü ben bunu o yüzden çok fazla içini gösteremiyorum. Ama bu sene iki bin yirmi altı yılında bu ajanda gibi almayacağım. Yani içi mesela bu şekilde. Bu tarihsiz bir ajanda. Ya böyle almak istemiyorum açıkçası. Ben bunları kullanmadığıma fark ettim. Şöyle göstereyim. Burayı da kullanmıyorum ben. Buraları da kullanmıyorum. Onu fark ettim. Düz bir şey alırım diye düşünüyorum. Kendi kendime ajandaya çeviririm gibi. Yani boş bir defter alırım. Şu şekilde. Buna benzer bir defter alıp onu ajandaya çevirebilirim gibi. Bir de büyük ihtimal bu sene almam gibi iki bin yirmi altı yılında. Ama yine de tabii ki bana belli olmaz. <laughs> Alabilirim, almayabilirim. Yani bana belli olmaz. Burada şimdi bir sürü sticker'ımız var. Birazcık size göstermek istiyorum. Bu videoyu da bu şekilde paylaşacağım. Çok fazla izleneceğini düşünmesem de yine de paylaşmak istiyorum. Şu şekilde gösterelim. Burada bir sürü, gerçekten bir sürü sticker var. Bu dosyaya koymuştum. Zaten bunu ayrıntılı gösterdiğim için bunu burada paylaşmayacağım. Çünkü çok fazla ayrıntılı bunu gösterdim. Alışveriş videosu var bunun, sticker alışverişi. Şöyle hızlı hızlı geçelim ama çok güzel bir kitap. Tek bu olsa bence yeterli. Gayet güzel, hoş bir sticker kitabı diyebiliriz aslında. Bunu geçelim. Sonra yine bunun da bir videosunu çekmiştim büyük ihtimalle. Bundan çok fazla kullanmadım. Şöyle göstereyim. Yazılar var. Görseller var.
Bunun kız görselleri benim çok hoşuma gitmişti. O yüzden almıştım. Uygun da fiyatlı bir sticker aslında. Bu şekilde. Ve bunun bu dosyası benim çok hoşuma gidiyor. Yani bunun içinde olması gayet güzel bence. beş yüz tane de sticker varmış. Gayet iyi gibi. Bunlar da yine böyle ajandaların arkasından çıkan stickerlar. Bunları çok fazla kullanmadığım için yine de atmak istemediğim için burada duruyor. Bunlar bence çok küçük ve ben bunları kullanamıyorum. Bu da yine aynı şekilde. Bu Kafa Dergisi'nden çıkmıştı. Burada da bir kitabımız var. Ben bu kitap şeklinde olanları daha çok beğeniyorum. Zaten fark etmişsinizdir. Bunları kardeşim vermişti. Bunlar da çok tatlı. Bu şekilde bir sürü. Bunlar Meraklı Minik Dergisi'nden çıkan oğlumun stickerları. <laughs> Bazen beğenip ondan alıyorum. Şöyle bir sticker setimiz var. Bunun içini böyle hızlıca bir göstereyim. Çoğunu kullanmışım zaten. Bu ilk aldığım sticker setlerinden olduğu için artık böyle almam mesela. Bir de bu var. Bunu da beğenerek almıştım. Bayağı kullandım bunu da. Çok güzel stickerlar vardı bunda da gerçekten. Bunu da tavsiye ederim. Yani görürseniz. Herkese hitap ediyor bence. Mesela bu sayfası. Buradaki sayfa çok güzel. Böyleydi. Ama ben en çok en çok tavsiye ettiğim, yani bunlardansa direkt gidin bunu alın. Gerçekten bu çok güzel. Bir de işte bunlar eklendi sticker e, dosyamıza. Bir de bunlar eklendi sticker dosyamıza. Bence yani o kadar kötü çıkmadığını düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Yani şunlar falan gayet iyi yani bence. Bence güzel. Yani o kadar da kötü çıkmadı. Böyle sizlerle paylaşmak istedim. Ee, şimdi ben bunları bir halledeyim. Alıntı defterime yazacağım birazdan. Böyle bir keyif yapmak istiyorum artık. Gerçekten <laughs> yorucu bir gündü. Ee, bunları da size göstermek istedim. Umarım severek beğenerek izlemişsinizdir. Anlık bir videoydu aslında. Anlık gelişti. Ama hemen paylaşacağım. Ee, siz de izlerseniz çok mutlu olurum. Beğeni yapmayı ve yorum yapmayı unutmazsanız da çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.